Sevgili sektör mensupları, sevgili Dekoline sevdalıları, sevgili Dekoline ailesi. Evet, Dekoline bu akşam etkinliğini taçlandırmak üzere bir gala gecesi, gala gecesinin içerisinde de bir sıra gecesi gerçekleştirdi. İnanın hiçbir masa boş değildi. Çok kalabalık, çok eğlenceli, güzel bir sıra gecesi orkestrası ile çok eğlendik. Gündüz alışverişler yapıldı ve yapılacak da etkinlik devam edecek. Aynı zamanda en trend ürünleri en dip fiyatlara görücüye çıkaran Dekoline ailesi bu etkinlikten çok memnun kaldı. Bizler de çok memnun kaldık. Tek tek mikrofon tuttuk. Değerli Dekoline sevdalıları da çok memnun kaldı. Efendim, huzurlarınızdan ayrılmadan önce yine bir görevi icra etmenin mutluluğu ile Dekoline'ın yanında her zaman olma sözü veriyoruz. Teşekkürler Dekoline diyoruz. Kesenize bereket diyoruz ve Dekoline'da kalın, Dekoline'ı takipte kalın, kazanan siz olun diyoruz. İzmir'den şimdilik huzurlarınızdan ayrılırken hepinize tekrar hayırlı işler diliyoruz.